Amerika'da İngilizce öğrenmek için kurslar ve kaynaklar. Yeni bir ülkeye taşınmak, heyecan verici olduğu kadar bazı zorlukları da beraberinde getirebilir. Bu zorluklardan biri de dil bariyeridir. Amerika'da yaşamınızı kolaylaştırmak ve topluma daha hızlı uyum sağlamak için İngilizce öğrenmek büyük bir avantajdır. İngilizce öğrenmenize yardımcı olacak bazı kurslar ve kaynaklar paylaşmak isteriz. Toplum merkezleri, community centers ve halk kütüphaneleri. Birçok toplum merkezi ve halk kütüphanesi ücretsiz veya düşük maliyetli İngilizce kursları sunmaktadır. Bu kurslar genellikle çeşitli seviyelerde olup, başlangıç seviyesinden ileri seviyeye kadar sınıflar mevcuttur. Online dil öğrenme platformları, Duolingo, Babbel, Rosetta Stone ve Memrise gibi online platformlar, kendi hızınızda İngilizce öğrenmenizi sağlar. Bu platformların birçoğu hem ücretsiz hem de ücretli versiyonlar sunmaktadır. Dil değişim programları. Conversation Exchange ve Tandem gibi dil değişim programları, ana dili İngilizce olan kişilerle konuşma pratiği yapmanıza olanak tanır. Bu programlar, dil becerilerinizi geliştirmek için harika bir yoldur. Yerel kolejler ve üniversiteler. Birçok kolej ve üniversite, yabancı dil olarak İngilizce ESL programları sunar. Bu programlar genellikle ücretlidir ancak yoğun ve yapılandırılmış bir eğitim sağlarlar. Mobil uygulamalar. Busuu, HelloTalk ve Pimsleur gibi mobil uygulamalar, hareket halindeyken bile İngilizce öğrenmenizi kolaylaştırır. Bu uygulamalar günlük pratik yapmak için idealdir. Gönüllü gruplar ve sivil toplum kuruluşları. Göçmenlere yönelik hizmetler sunan birçok gönüllü grup ve sivil toplum kuruluşları bulunmaktadır. Bu organizasyonlar, dil becerilerinizi geliştirmenize yardımcı olacak destek ve kaynaklar sunabilir. İngilizce öğrenmek, Amerika'daki yeni hayatınıza daha kolay uyum sağlamanıza yardımcı olacaktır. Bu süreçte sabırlı olun ve bol bol pratik yapmaya özen gösterin. İngilizce öğrenmek için sizin tercihiniz hangisi?